Buradan başlayalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul euzu bi rabbin nas melik.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Naz
Çalıp çırpmak, döküp kırmak, define aramak, defineyi bozmak değil, büyü bozmak değil. Allah'ın selamlarıyla geldik. Selamünaleyküm. Niyetimiz sadece videoyu çekip gitmek.
Hızlı çekelim bu sefer kanka.
Size bir hediye getirdim.
Ne getirdin lan?
Şükranlarımızı iletmek için. Bize evimizi açtığınız için teşekkür ediyoruz. Sonsuz şükranlar iletiyoruz. Şükranlar olsun. Şükranlar olsun. Esselamu Aleyküm.
Oradan buraya bağlantı var mı? Yok.
Var mı?
Yok yok. Abi ben şuradan çok korkuyorum.
Örümcek ağı sarmış her yeri abi. Bak burası yıkılmış iyice. Göçmüş bak.
Aa, o zaman o şeyden de o arası gözüküyor.
Aynen.
Oraya bakmamıza gerek yok.
Bu olayı neydi?
O ben aldım orayı. Vallahi olayı vallahi çok bayağıdır boş olduğu için cinler sahiplendi diye biliyorum ben.
Define mi vardı burada? Büyük maden falan mıydı? Çukur acaba neyin çukuru yani, depo falan mı? Altında.
Bodrum gibi bir şeydir büyük ihtimal.
Ama abi kazma vardı. Bir dakika, bir dakika, kazma vardı burada.
Kazma kürek vardı. Kazma vardı, gitmiş. Tövbe bismillah. Hadi gel ikinci kata çıkalım.
Arkadaşlar daha önce gelmiştik. Geldiğimizde de kazma, kürek falan vardı.
Çıkıyorum bak.
Burayı çektin mi?
Ha aldım, orayı aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas ve min şerri
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Üçüncü kata da çıkacağız mı?
Üçüncü kata ben kendim çıkayım.
Çünkü üçüncü kat ikimizi tartmayabilir de.
Aynen, orası yamuk duruyor. Abi gel böyle. Böyle. Ne oldu? Tuvalet.
Böyle. Sen bir dursana burada. Bir dur burada. Ben şuradan bir bakayım. Orada o yan odadan bağlanıyor orası.
Tamam.
Aynen. Aynen aynen gel. Sana bir şey sormak istiyorum. Gelsene be.
Elim sallandı, fark ettin mi?
Buraya geldiğimizde bu günler var mıydı?
Yoktu abi. Hayır, bu günler yoktu abi.
Yavaş bas da kanka, sal şey olmasın. Aşağıya çökmeyelim.
Sallandı hafiften zaten de.
Aha.
Abi bu günler nereden geldi?
Rabbin naz melikin naz.
Dışarıya görünmeden evin önünü çeksene. Alsak tamam.
Evin önünü boş ver. Evin önünü boş ver. Aldım oraları, aldım. Ben çok sevdim bu evi. Aha düşüyordum.
Her gelişimizde ben sanki rahatlıyor gibi oluyorum.
Ben de. Yok, o bana basıyorlar hala.
Şu arkadaşlar
Üst kata çıkıyoruz mu?
şöyle söyleyeyim. Cinler en çok incir ağaçlarının altında toplanırlar. Yani bunu insanlar nasıl ki kafelerde, restoranlarda falan toplanıyorsa aynı o şekilde olur. Cinler de geceleri incir ağaçlarının altında, çeşme kenarlarında falan toplu olurlar. Toplaşırlar. Mesela toplu oldukları zaman da orada bir soğukluk hissetmeye başlarsınız. Birden bir serinleme olabilir. Bu demek oluyor ki o incir ağacının altında ya da çeşme kenarında, nehir kenarlarında yaşarlar daha çok. Bu şekilde olurlarsa anlayın ki orada cinler var. Oradan hemen uzaklaşın.
Şu ikinci, üçüncü katı da halledip çıkalım. Başka bir yerlere odaklıyor çünkü.
Yani
Başka bir yerlere odaklıyor. Gel çıkalım ama önden sen çık kanka.
tamam, bir dakika.
Şey alıyorum ya.
Yavaş yavaş.
Fazla büyük değildir diye tahmin ediyorum zaten. Çatı katı.
O kadar büyük değil zaten ya.
Satayım. Bu ne oğlum? Al sen çek. İn.
Ne oldu? Gel. Gel. Gel biri.
Al sen çek.
Gel.
Çek sen çek.
Gel abi gel.
İkimizi tartmaz burası çok şey.
Gel, hafifiz, bir şey olmaz, gel.
Hafif miyiz?
O kadar da ağır değil seve göre. Gel. Tut kamerayı bak. Yani buraya baktım abi ben.
Abi o değil de. Lan buraya gelip nasıl içebiliyorlar?
Ne oldu?
Nasıl içiyorlar buraya gelip diyorum. Aldım aldım.
Şu şey yoktu bak. Şu sepet yoktu.
Abi ben sesler duyuyorum biliyor musun?
Abi ben niye duyamıyorum?
Hadi gel, gel inelim. Çünkü çok sallanıyor burası.
Abi orada sepet yoktu.
Yok. Yani ben gelmedim. Sen girdin de bir tek oraya.
Yok daha o sepet orada yoktu. Kazma kürek nerede?
Girmediğimiz yer kaldı mı?
Girmediğimiz yer kalmadı da bir saniye. Kazma kürek nerede o çukurun orada?
Yürü yürü. Şurası var.
Şurayı, şunun üstündekini alabilir misin ki?
Bir saniye.
Alınır mı?
Al ışığı tut.
Yok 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 yok. Bir şey yok zaten. Tamam.
Bakalım. İncir ağacını çek de. Görsün.
Hani nerede lan? Aha.
Aa, şundan şuna.
Aha burada.
Şurası şurası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, incir ağacı evin dibinde yetişmiş.
Bu sesi sen mi yaptın?
Ne? Bu mu?
Hayır. Bir bidon sesi geldi.
Ha, pet şişe var orada.
Girmemize gerek yok buraya. O kadar şey yok zaten. Abi bu sesleri ben mi duyuyorum bir tek? Son orayı da alalım, hadi uzayalım buradan.
Bu sesi duydun mu?
Duydum işte, ondan bahsediyorum zaten. Hadi çıkalım, yürü.
Gel buradan çekelim.
Aldım aldım orayı.
Abi bu üstü nasıl çekeceğiz ya?
Abi. Üstü bırak, karşıdan adam geliyor. Hadi gel çıkalım. Gündüz bile böyle oluyorsak gece hayatta girmem ben buraya.
Kaçta girdik buraya?
En son mu? 6, 5, 5'te girdik.
Yok. Şimdi.
Kaçta mı girdik?
Ha.
Dur şimdi bakarız.